Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün pastaki hediyeleri açacağız. Bir hesapta pası bitirdim, bir hesapta yarısına geldim. O videoda belki yarına ya da öbür güne yüklenebilir arkadaşlar. Şimdi ben abimin hesabındayım. Abim bildiğiniz gibi Dy Kemal YouTube'u bıraktı. O artık çalışıyor çünkü. Şimdi ondan kalan miras gibi bir şey oldu diyelim arkadaşlar. Ben ilk önce kendimi bir tanıtayım.
Arkadaşlar
Ben Melih Arda. Muhammed Kemal'in kardeşiyim. Bu kanala artık ben bakıyorum. Dy Kemal diye artık bir şey yok.
<laughs> nasıl yok lan? Sadece arkadaşlar ben de ona yardım ediyorum. Çalışma dediğim zaten açıklama videosunda dedim arkadaşlar. Babamın yanındayım. Onun için bir araba hayalim vardı arkadaşlar. Onun için para topluyorum. Melih'e de bugün yardım ediyorum arkadaşlar. İlk videosu.
Evet.
Ondan dolayı yardım ediyorum. Artık tek başına yapacak arkadaşlar bu kanalı.
Nice.
Belki dedim tatilden sonra belki alırım kanalı ondan. Şimdi başlayalım. Melih sen devam et.
Tamam. Bence şimdi açmaya hemen başlayalım. Tıkla.
Tamam açalım.
Tamam, devam. Açalım.
Bence Drago'yu açarız.
Yok ya, yetmeyecek bence.
Yetmez de belki elmasla.
O kadar hızlı açma ya. Benim bir taktik var da bir onu deneyek.
Tamam dur. 106. Aha bir dakika, efsane mi var? Sence karakter çıkar mı?
Dur. Bence karakter değil de bir kostüm vermesi gerek abi.
Bence karakter verir.
En az kostüm, en az kostüm.
Bence karakter verir.
Karakter verir de en az kostüm.
Bence karakter. Ne kostümü?
Shelly'e bir kostüm çıkacak diyorum.
O sırada 1000 altın veren. Bir dakika. 3. O zaman 3'ten geriye say açalım. Kanala abone olsunlar ve like atsınlar.
Bu efsane hediyesi abone olanlara geliyor.
Evet arkadaşlar ve bu videoya like atanlara. Yorum yapanları da unutmuyoruz tabii ki. Şimdi 3'ten geriye sayıyoruz arkadaşlar.
3, 2, 1.
2
Tıkla.
Tıkladım. Emiz'e kostüm verdi arkadaşlar.
Ha.
Melih'in tabii ki
Harajuku Emiz.
kostüm dediği şey doğru çıktı arkadaşlar. Şimdi seçelim. Güzel bir kostümmüş. Şimdi diğer hesaba geçiyoruz arkadaşlar Melih ile beraber.
Ama ondan önce bir şu üstteki hediyeleri de bir açalım.
Evet arkadaşlar para var. Şu yok. Neydi bunun adı?
Mücevher.
Güç puanı.
Güç puanı. Şimdi hemen arkadaşlar öbür hesaba geçip sizlerin karşınızda olacağız.
Evet.
Hemen geçelim.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار.
Aldık arkadaşlar.
Buradaki hediyeleri de açıyoruz.
Arkadaşlar bu arada indirim de gelmiş arkadaşlar. Pasta almayan arkadaşlara tavsiyemdir. Ben almayacağım arkadaşlar. Şahsen söyleyeyim. Belki Melih'e alabilirim arkadaşlar.
Dur açma.
O destansı yazdı ama.
Tamam.
İlk de.
Dur. Cristiano Ronaldo sağ. Ah be. Can Demir'in taktiğini yaptık da olmadı.
10 tane elmasımızı da aldık.
Ondan önce altını aç.
Tamam.
Bak. Taktik yapıyorum. Kanalımıza abone olun.
Evet arkadaşlar.
Ve like atmayı unutmayın. Bol bol da yorum yapın arkadaşlar. Bu kanal 1000 aboneye ulaştığında artık canlı yayınlar yapacağız.
Şimdi tabii Melih yapacak.
Ben yapacağım tabii. Abim geri dönmezse.
Evet.
Canlı yayın yapacağız.
15 altını da alalım.
Belki imkanımız olursa çekilişler yaparız. VS'li.
Sadece imkan zaten var.
Turnuvalar düzenleriz.
Evet arkadaşlar, turnuvalar düzenleyebiliriz.
Bizim zaten kendi kulübümüze özel turnuvalarımız var arkadaşlar.
Şimdi başka şeye gidelim arkadaşlar, hesaba.
Kulübümüze de gelmeyi unutmayın. Birazdan kulübümüzü de göstereceğiz ve videoyu sonlandırırız.
Evet arkadaşlar, Melih alışık olmadığı için şu an tane tane konuşuyor. Hemen şunu da alalım.
Açalım hemen. Bu videoda çok şanssız bir video oldu ya.
Evet arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar ya.
Arkadaşlar kulübümüzü de gösterelim. Bu değil tabii ki de. Niye tıklamıyor? Ha, tıkladı.
Heh, şimdi oldu.
Bir saniye arkadaşlar.
Hemen. Kulübümüz bu arada 1 milyonu çoktan oldu.
Evet arkadaşlar, gelmek isteyenler gelebilirler arkadaşlar.
Şu an hedefimiz 1,5 milyon.
Videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Artık bu kanalı Melih Arda yönetecek dediğim gibi. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.
Evet arkadaşlar, hadi bay bay. Allah'a emanet.